Ömrümün sahibi. Günaydın.
Günaydın.
Dün geceden sonra acıkmışsındır.
Hem de kurt gibi.
İzin ver. Sen sefanı sür, ben hizmet edeyim.
Adliyede korkularından titreyen adamlar seni bu halde görse ne der acaba?
Hiç gocunmam. İş başka, aşk başka. Hem o adamlar senin yarın kadar olamaz beyefendi. <laughs>
Keşke bunu Aziz Alkan da anlasa.
Anlayacak zamanla. O da anlayacak. Selin adında bir afeti devran zuhur etmiş.
Sen de mi duydun?
Yani konuşuluyor. Halet baban kadın defterini annenden sonra kapatmıştı.
Açtığına bakmak lazım.
Nasıl bir tip bu Selin?
Bana göre yatılacak bir kadın. Ama babama göre tapılacak.
Bu iyi değil. Baban gibi her şeye sahip güçlü bir adam aşkı hafife alır. Daha ki elinde hiçbir şey kalmayana kadar.
Bu durum çok canımı sıkıyor ya. Ay tehlikeli yani. Anlıyor musun?
Mert, sen beni gelişmelerden haberdar et. Ben seni kimsenin üzmesine izin vermem.